Merhaba, bugün ben vlog gibi bir şey yapıyorum. <laughs> Gideceğim şimdi, yemek yedim ben. Bugün gideceğim, maç için test yaptıracağım. Yarın futbol maçım var. Onun için PCR testi lazım. Onu yaptıracağım. Ondan sonra yaptırırken Erdem'le buluşacağım. Erdem'le buluştuktan sonra oradan da eve gelip tekrar halı sahaya geçeceğiz. Bugün de halı saha var. Bugün günlerden cumartesi. Bugün 11 Aralık cumartesi. Ve gidiyorum. Evet, maskemi de taktım. Maske taktım. Maske takın. Evet, bunu da kapatak. <laughs> Bu da kapandı. Şimdi gitme vakti. Kendime mükemmel kombin de yaptım. Şimdi de binadan iniyorum, bak gör gör. Yalnız az önce binadan inmek dedim. Merdivenden iniyordum arkadaşlar. Küfür etmeyin. Gözüküyorum bilmiyorum ama. Şimdi gideceğim, para çekeceğim. Nakitim yok da. Ondan sonra Erdem'in yanına gideceğim. Erdem'i çekeceğim biraz da. Of! Yürüyorum şu an. Ve hava soğuk ve sıcak gibi garip bir hava var. Sevmediğim bir hava. Ne oluyor oğlum? Şey, orada da adamlar var, biraz bekliyorum o yüzden. <laughs> Yavaş yavaş yaklaşıyorum, çaktırmayın. Neyse, şu abi gitsin de paramı çekeyim. Evet, paramı ver. Paramı ver. Paramı ver. Paramı ver. Paramı ver. Gerçi buradan verecek paramı. Ben niye oraya baktıysam. Para. Ya ilk önce kartı veriyor bak. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Şimdi 50 liramı da çektiğime göre her şey tamam demektir. <laughs> Artık minibüs bekleyebilirim. Erdem'in beklediğim yere bakın. Tam ana yolun şu an ışık kısmındayım. Erdem bir 5-10 dakikaya burada olur. Ben de onu bekliyorum. Şimdi oradan test yaptırmaya gideceğiz. Erdem hızlı gel dedim, çocuk koşarak geliyor. <laughs> Dayı bir dur ya. Bak dur, neredesin açık? Bak bak tipe bak. <laughs> Daha demin koş. Oğlum kameraya bak. Daha demin koşuyordu. Hala koşuyor. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Bir de elinde top var.
Buldum seni.
Evet, beni buldu arkadaşlar. Şimdi karşıya geçeceğiz bu zalim yoldan. İnşallah ölmeyiz.
Hadi götür beni.
Gel karşıya geçelim. Ama ölmeden.
Düşmüş yok mu lan?
Yokmuş. Dur. Kanka biz burada ölürüz kesin ya. Gel şu tarafa gel bir. Şuradan bakalım.
Ne?
Dur şimdi bunların bak, bunların ikisinde durduğu bir zaman var, tamam mı? Şimdi bak bir sol taraf geçiyor.
Aha.
Bir ortası duruyor değil mi? Şimdi burası duracak ya, ikisi de duracak ya bunlar geçecek.
Matematik hocanı sikeyim.
Belli bir süre sonra böyle şey oldu. Artık top sektirirken ter falan da olunca başımın sağ soluna ağrı girmeye başladı. Sende oluyor mu?
Çok normal, evet. Rüzgar ağrı yapıyor gerçekten.
Aynen öyle.
Kafanı kapatmazsan ağrı yapar. Hadi top sektir o zaman.
Kapat. Top mu sektir?
Hareket de yap. Ben yapamıyorum arkadaşlar bunları, o yüzden ben burayı terk ediyorum. <laughs> Buraya Optimed yazmışlar. Bu kendisi göz hastanesi, burası diş hastanesi. Adamlar hastanenin önüne Optimed yazmış. Ben de burayı Optimed sandım.
Bana
Erdem'e dedim Optimed dedim. O da başka bir yere gitmiş. Ben ne bileyim, karıştırdım.
niye Optimed yazıyorsunuz kardeşim?
Evet, burası diş hastanesi. Bu Optimed başka bir yerde.
Aynen Optimed. Memlekette. Burası memleketten uzak.
Hastaneye giriyorum şu an, çok sıkıntılı bir süreç. Az önce test olduk çıktık. Dayı dedi çekim yapmak yasak dedi.
Aynen.
Dedim tamam dayı, yani yapmayayım o zaman.
Oyunumuz kıldan ince abi. Ne diyeyim? Oğlum şey deseydik lan abi dedik seni kayda almasak sadece Eray gözükse test yaptırsın.
<laughs> Tamam ben öyle dedim zaten sadece, ama ya büyük ihtimalle o şeydi.
Öyle demedin lan.
Niye Sergen Yalçın aşı olunca çekiyor, biz niye çekemiyoruz?
O Sergen Yalçın çünkü.
Ben de öyle olacağım lan. Gideceğim diyeceğim, ta vuracağım ortaya diyeceğim, ben video çekeceğim lan.
Tamam.
Neyse dur.
Şimdi nereye gidiyoruz başka?
Ölmeden şimdi bir eve, oradan halı sahaya gidelim arkadaşlar.
Evet abi selamünaleyküm.
Ha, buradan çek lan.
Şimdi bu gevşek top sektirmeye çalışacak.
Arkadaşlar bugün tehlikeli bir şey yapacağız. Bu yolda top sektireceğim.
Şu yolda şöyle şöyle. Tam yolda duruyor. Hadi lan sektir lan.
Kaç sektireyim?
Otu.
3 3 3 yeter.
3 hadi 3. Dikkat et lan. 1. Nereye gidiyorsun hey? İyi gelen giden yok, sen takıl kafana göre.
3'ten fazla sektirdim.
Aynen öyle.
Bir saat sonucunda geldik halı sahamıza.
Halı saha şu an burada. Çek kardeş halı saha.
Daha yarım saat var. Bakalım birileri gelmişse oynayacağız, gelmemişse bekleyeceğiz.
Gideceğiz, top oynayacağız.
Top oynayacağız. Ama galiba çekemeyeceğim çünkü telefonum var. Telefonla da çekilmeyeceği için.
Evet.
O yüzden herkes video paylaşsın ki bir tane GoPro alabileyim arkadaşlar.
Öyle burası evet. Bu ne oğlum? Bu nasıl saç ya?
Teşekkür ederiz. Sen kamerada çok garip görünüyorsun Erdem.
Evet lan. Abi bak harbi dışarıda böyle değilim. O yüzden Instagram takip etmiyorum. DM'de şimdi biz buluşalım.
<laughs>
Bay bay.
Diyorum ki seni böyle çekeyim mi diyorum, çek hadi diyor ya. Allah'ım, adam beni çıplak çek diyor.
Hayır abi üstümüzü değişiyoruz. Lan bende ha sen kılın kameradayım.
Bugün pas ve bilek kırmaya oynayacağız.
Ya ne şey.
Erdem diyor ki ben uzaktan vurmak istiyorum. İnşallah vurursun Erdem.
Kanka vururum ama kaleye mi gider bilmiyorum.
Halı sahadan pek bir şey gösteremeyeceğim ama ben size anlatırım çıkınca.
E tabi. Şey.
Fotoğrafın altına şey yazın.
Evet.
10 tane yedikten sonra bizim takım 13 tane yedik kanka, 13 tane.
Hüseyin! 13 6. Önce bir fotoğraf.
13 tane yedik ben çıktıktan sonra.
13 6. La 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 la.
Hadi 1, 2, 3. Lay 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 lay.
Amına koyayım.
Tamam tamam
Yeter. Hadi hadi like abone istesin.
Arkadaşlar Hüseyin gel ışığa doğru gel. Dur dur. <laughs> Kanka 12-6 ne düşünüyorsun?
Çok güzel yedik.
Bir saniye. 6 tane 6 fark gol yedik.
Güzel aldık işimizi.
<laughs> Arkadaşlar maç sonucu 12-6 yendik.
I am maçı.
Ya tiplere bak. 12 tane attık. Kaç? 4-5 tane falan attık.
Kapama ben de.
<laughs>
Dur.
7 tane fark yedikten sonra biz götüm
Ben de istiyorum.
Arkadaşlar Erdem'le ben aynı takım dedim.
acıyor.
Kaç tane gol attın Erdem?
Ama bak kanka ben 5 attım. Benim 5 golüm için buraya Instagram'ımı koy.
Abi ben de 5 tane attım.
<laughs>
Onu koyarsan ben de istiyorum. Ben de 5 tane attım.
5 tane de gol yedi.
Ben yemedim. O Hüseyin'in yedi. Hüseyin'in yedi golün
<laughs> Kaç tane? 4 tane falan attım. 3-4 tane, 7-8 tane de asist attım. Ne düşünüyorsun?
Bizim defansımız çok güçlüydü. Ben vardım çünkü.
Aynen yarak gibi bir tane hataya bir gol yedin.
Öncelik...
Bir pas istiyor. Topu kontrol edemedi, hatta gol yedik.
Evet. Ya ben çok güvenmiyordum zaten kendime ama Eray götümüzü taşıdı arkadaşlar. Çok iyiyim bu arada. Fazla iyiyim.
YouTube'a bir şey demek ister misin peki?
YouTube'a bir şey demek isterim. Bu adam büyüyecek arkadaşlar. O yüzden bu yolda yardım.
O yüzden 31!
Arkadaşlar şuraya da Enes'in fotoğrafını alabilir miyiz?
Kanka herkes şey yapsın. Fotoğraf çekeceğim. Yoruldum. Yarın maç var. Şimdi sakatlanmadım. İyiyim yine. O telefonu şuraya. Gün bitti. Akşam oldu. Burada da ışıklar var. Çok hoş duruyor kendileri. Güzel bir maçtı. Güzel bir performans sergilediğini düşünüyorum. Erdem yine kötü oynadı. Yine pas atamadı bana ama yapacak bir şey yok. Yani en azından ben güzel oynuyorum. Anlatabiliyor muyum yani? Ben gidiyorum şimdi. Görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Güzel bir günümü size vlog etmiş oldum. Güzel oldu. <laughs> Ya herkes eğlendi açıkçası. Şimdi dağıldık. Yavaştan dağılıyoruz. Gün bitti. Vallahi yoruldum. Bir oturdum şu an bir oh be dedim yani. Bugün güzeldi. Güzel şeyler yaptık. Beni sinirlendirmeyin. Şimdi ben duşa giriyorum. Videoyu beğenip paylaşın. Bak paylaşmayanlar var, beğenmeyenler var. Bak izleyip beğenmeyi unutanlar var. Ayıp. Bak ayıp. Beni izliyorsanız videoda beğenin. Beğenmediyseniz de yoruma deyin ki beğenmedim. Ya. Ama beğenmedim yazarsanız kalbim kırılır lütfen. Görüşürüz.